Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Evet, bugün Minecraft Part 5 yapıyoruz. Enderman avına çıkmamız lazım bizim. Şöyle. Bugün Enderman avlayacağız kardeşim. Enderman avcısı olacağız. Enderman. Nerede lan Enderman? Önceki sefer şurada bir tane Enderman vardı. Aa, benim burayı iniş çıkış yolu yapmam lazım. Bu yüzden arkadaşlar benim birazcık şöyle taş toplamam lazım. Daha doğrusu nedir, taş toplamam lazım. Şöyle. Hadi. Heh. Böyle ya. Tamam ya, bize 31 tane yeter. Bak. Buradan inebiliriz. Böyle yapabiliriz. Böyle yapabiliriz. Ama ben çok hani böyle kaçma durumu olursam şey olabilir. Düşebilirim. Hey, ses. Enderman avlayacağız da. Daha bloğum bitti benim. Bir de oyun kasıyor da. Ben bu oyun kasmasını da geçirmem lazım da. Bu arada arkadaşlar yeni oyuncu odası kurdum yastıklardan. Ve şu anda oradayım. Oyuncu odamdayım. İzmir'e şimşekler falan çaktı ya. 5 kere ard arda şimşek çaktı galiba arkadaşlar, bilmiyorum. Şimşek mi derseniz ne derseniz deyin. Hatta ben videoya da almaya çalıştım, alamadım, ard arda çarptılar. Bir yere doğru beyaz bir şeyler, beyaz ışıklar vardı. Bu arada part 4'ü nedense o kadar fazla izlemediniz, yani sevmemişsiniz galiba.
Okey, bana 45 tane yeter. Hani galiba. Bu arada ben galiba çok kolay almışım çünkü hiç acıkmadım. Daha böyle olduğu için. Bak kırılsın gibi bitkiye de bastırma. Yani şöyle duvar örüyorum ki Enderman avında acele edersek düşmeyelim. Acele işe şeyden karışır. Ya ben ne diyorum ya? Ben niye shift'e bastım? Şöyle. Okey, okey, okey. Okey, okey bro, okey bro. Düşmem mi böyle de? Yoksa düşer miyim? Oha, 45 tane şey yaptım. Yetişmiyorum daha ya. Şöyle arkadaşlar bu blokları koyalım. Hani devam edelim kısacası. Yine yetişmiyorum. Abicim bu ne ya? Pagman. Abi bloğum bitti. Arkadaşlar bir dakika geliyorum ben. Ya bir dakika. Allah Allah. Sinirlendim de arkadaşlar. Oğlum ne güzel şurada Nether portalı var. Dünyaya gidip elmas set falan olayım diyeceğim. Ben Minecraft serisinde ne zaman elmas set oldum? Tamam. Bu aşağıdan şimdi Enderman toplamamız lazım. Çünkü şuralarda Enderman doğuyor. Dur şunu da şuraya koy. He. Şöyle arkadaşlar modu tekrardan şey alalım. Galiba ben çok kolay almışım. Bakalım. Evet, çok kolay almışım. Normal. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim, yavaş.
Acıkıyorum. Bakın. Direkt. Fortress'tan Blaze çubuğu topladık. Ha. <laughs> Blaze çubuğu topladık. Enderman'ı de avlarsak tam olacak. Bir tane Blaze tozu kaç tane? O iki tane. İyi lan. İyi, iyi ki 6 tane toplamışız. Ama şimdi bizim 12 tane de Ender incisi toplamamız gerekir. Ya sen de kedi gibi mev mev deyip durma be. Tövbe tövbe. Nerede harbiden bu lan? Enderman de gelmiyor ki, gözüne bakayım. Enderman kardeş. Arkadaşlar burayı da böyle yaptım ki öteki yaratıklar gelmesin ve eğer okçu falan gelirse de buraya eğilebileyim diye böyle boşluklar kurdum. Yani bütün detayları inceledim, yaptım. Abi benim Nether'da evet saçma olacak, kapı yapmam lazım. Kapı yapmam lazım da ben nasıl çıkacağım? Şu gazlardan nefret ediyorum ya. Nerede? Nerede o gaz? Nerede? Nerede o? Aslında şu orta yer kırsam fena olmaz. Lan nereden geliyor ses? Bir hayalet gibi sesi var, bir gözyaşı var, bir kedi gibi sesi var, bir blaze gibi ateş topu var. Bir Piglin, Hoglin, Blaze gibi Nether'da yaşıyor. Dünyaya soktuğumuzda başarım alıyoruz. Bu ne ya oğlum ya?
18, 9 dakika oldu, hala Enderman avlayamadık. Ben geliyorum. Allah geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. 12 tane bundan topladık. Bir de arkadaşlar ölürsem eşyalarım düşüyor veya hani işte garip bir şeyler oluyor. Neyse, burada en baştan doğabilirim. Neyse. Çok kolay moda aldım ölmemek için. Çünkü çok canım sıkıldı yine. Ne de olsa o kadar çok Ender incisi topladık. Blaze tozu topladık. Dur. Aa, benim altın da toplamam lazım. Yo. Hı. Dur şöyle. Yeah. İşte bu be. Ama şimdi benim bu Ender incilerini buraya koymam lazım. Ender incisi mi? Ne işte ya, Ender gözü. Allah. Benim şuraya çıkmam lazım. Ama gerçek YouTuber'lar ne yapar? Kendisi toplar böyle gelse bile. <laughs> Yani benim altın toplamam lazım. Ana benim şeyim bitiyor. Benim odunum da yok. Neyse benim biraz daha altın toplamam lazım arkadaşlar ya. Altın toplamamız lazım. Fortress dibimizde. Endermanler de dibimizdeydi. Neyse ya ben altın kazma. Hayır arkadaşlar. Ah, kazmam da kırıldı valla. 17. mine kazma yapışım artık ha. Artık paglanlarla takas yapma zamanı piglin. Vallahi çok uzun süre oldu. Bunu da boşuna yapmışız ha. Neyse. Galiba bunlar... Şşt. Bir dakika ben denemek istiyorum. Böyle attığımda ne olacak şimdi? Bak altınlarla takas yapacağız. Bende bir sürü daha var. Hadi lan verin. O. Lan. Lan hepsi de ağlayan obsidyen verdi. Aha ateş topu verdi. İyi lan. İyi lan. Çalışın. Aa obsidyen verdi galiba. Bakayım. Evet. Lan bir tane daha verdiler. Dur.
Oğlum çüş lan, envanterim dolacak, durun. At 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 at. O bana ne verdi? Allah belanı. Lan yine nedir tuğlası verdiler. Yine ateş küpü, yine ateş küpü verdiler. Altın karşılığında altın veriyorlarmış ya. Çok komik olur valla. Lan Ender incisi verdi. Bakayım harbiden Ender incisi verdiler 4 tane. Sıçrayan ateşe dayanıklılık mı? Oha lan iyi iyi. Ender incisi veriyorlar. Çalışın lan köle. Ef, 5 tane oldu ya. Bana toplam 10 tane falan lazım. Yerde 2 tane. Şurada 3 tane desek. Benim yapay bir. Ya yeter tamam ya. Bakın burada var. Tamam anladım. Obsidyen bak. Obsidyen. Anlıyor musunuz? Lan bitti mi? Hı. Oğlum bak beni sinirlendirmeyin. Bende de arbalet var ha. Oğlum beni sinirlendirmeyin. Lan bunu ne ara verdi bunlar? Oha lan ok verdiler, dur alayım. Lan envanterim doldu. Adamlar bana ne varsa ne verse verdiler ya. Abi abi abi. Aha. Arkadaşlar bana güzel ablam, cici ablam nugget yapmış. Oğlum bu ne ya? Ruh kumu falan veriyor bunlara. Oğlum bunları ben zaten toplarım. Zincir bir yaramaz.
Şu blok da yaramaz. Çapa ne işime yarayabilir ki? Sanarsın tarım yapacağız. Kardeşim ruh kumuna ihtiyacım yok. Tamam, okey. Bak. Bunu vermişler. Bu ne lan? Su şişesi. Sıçrayan ateş dayanıklılık. Aha. Neyse. Su şişesini at. Deri var. Deri set yaparız belki. Tövbe. Bu arada bence işe yarar ha. Bu arada normal moda almazsam ben Ender Dragon'u nasıl öldüreceğim? Bu arada bir tane mi var? Allah belanı versin senin ya. Versene oğlum başka bir şey. Oğlum versene, vallahi keserim seni. Hı. 8 tane dur bir yapmayı deneyeyim portalı. Bakın arkadaşlar böyle yapıyoruz. 2 obsidyenimizi böyle koyuyoruz. Sonra bunu bir daha... Allah'ım iyi ki obsidyeni buraya koymadım da ben bunu... Allah belanı versin. Ender incisini attım yanlışlıkla. Ya oğlum ne oluyor ya? Dur bekle. Kılıçla kırayım şunu. Tamam bunu da buraya koyayım. Tamam 2 tane var. Bak bir tane var. 2, 3. Aha tam yetecek gibi. Eğer sıkıntı çıkmazsa, yani yanlış bir hata yapmazsam harbi söylüyorum çok iyi yetecek. Allah'ım. Yaptım lan portalı. Benim ateş yüküm de var. Ben inmez. Bu ne lan? Kaskımı attım. Adamlar kaskımla bir şey yapıyor. Ver lan kaskımı. Yanlışlıkla attım. Lan adam kendisine girdi. Ver lan bana bir şey. Oğlum versene bana bir şey. Lan materyal ver bana. Lan adam bizi kazıkladı. Neyse geliyorum ben. Arkadaşlar vallahi geldim. Bu ne lan, eşyalar gözükmüyor. 14 tane bundan topladım diyecektim de bu ne lan? Kalpler de gözükmüyor. Durun arkadaşlar ben şöyle... Arkadaşlar vallahi sorunu çözdüm. Şimdi eşyalar geldi.
Bakın bundan bir tane koyuyorum. Bundan iki tane koyuyorum. Bundan bir tane koyuyorum. Ama bunlardan da iki tane koymam lazımdı. Sanki. Üç tane koyayım, dur. 2, 3. Dur bir böyle deneyeyim. Oldu lan galiba. Bakayım. Galiba oldu. Şöyle büyük büyük atayım. Allah. He? Aa, oldu lan. Dur. Ana. Dur lan şuradaki şeyi de şunu koyayım. Ya tamam. Yiyip durma be. Geldim. Bu ne lan, hala dönüyor. Bugün End'e gideceğiz ama hangi bölüm arayacağız bilin bakarım. Part 6'da. Evet arkadaşlar, bugün part 5'i yaptık. Vallahi çok güzel video oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Allah, dur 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 dur. Ama işte bu hiç güzel değil. Vallahi benim taş kazmam da yok. Tahta kazmam da yok. Burada odun da yok. Neyse part 6'da bu sorunu çözeriz vallahi arkadaşlar. Part 6 için bye.